Karnın içindeki bu iki litre sıvı, iki litre yemek yediğinde bu midenin içi iki litre genişleyecek. Nereye doğru genişleyecek? Karnın içine doğru genişleyecek. Gel gör ki eğer sizin karaciğer de buradaydı, hatırladınız. Bakın karaciğer de buradaydı. Biraz yamuk çizdim. Hasta yamuk dururken göbek burası bu bu. Arkadaşlar eğer sizin karnınızın içinde pankreas ameliyatından sonra sıvı birikmeye başlarsa bu topun içine, bu sıvı birikmeye başlarsa birinci soru, sıvı neden birikiyor? Bir. İkinci soru, eğer sıvı birikirse ne olur? Üçüncü soru, biz bu sıvıdan nasıl kurtulabiliriz? Yani birinci soru, karnımda sıvı neden birikir? İkinci soru, karnımda sıvı biriktiğinde ne olur? Üçüncü soru, sıvıdan nasıl kurtulurum? Karnıma bir, karnımda sıvı neden birikir? Karnımda sıvı birikirse ne olur? Karnımda biriken sıvıdan nasıl kurtulurum? Şimdi bunlara şunu yiyeceksin, idrar sökücü vereceğim, ilaç vereceğim, şunu vereceğim falan diye değil. O zaman sıvının birikmesini, nedenini bilerek başlayacağız. Anladınız mı? Hı hı. Arkadaşlar, karnımızın içinde bir sürü organ vardır ve boş bir alandır burası ve bir sürü de damar vardır. Karnımızın içindeki tüm kan damarlarındaki kan, portal ven dediğimiz karaciğere giren ana damar vasıtasıyla karaciğerin içinden hemen şuradan ayrı damarlar vasıtasıyla, şöyle de sağı yapalım, şurada kalbe gider. Karaciğerin içinden girer. Demek ki eğer ta kalpten başlarsak, kalbimde yetmezlik varsa, tıp doktoru olarak öğrencilerimiz de madem kardeşim çekim yapıyor öyle anlatayım. Sağ kalp yetmezliğim varsa su geri doğru tepeceği için karnımın içinde su birikebilir. Tepeden başlıyorum mantığını. İki, eğer karaciğerimin boşalan damarlarında tıkanıklık varsa, daralma varsa bunun adına biz Budd-Chiari sendromu diyoruz. Demek ki karaciğeri boşaltan damarlarda tıkanık veya da daralma varsa karnım içinde su birikebilir. Kalp yetmezliği.
Yetmezliği. Bu damarda daralma varsa birikebilir. Üç. Karaciğerimin kendi içinde eğer karaciğerimin o süngerimsi gözenekleri tıkanmaya başladıysa, yani siroz oluştuysa o zaman karnımda su toplamaya başlayabilir. Çünkü bakın kan su akamıyor, devir daim yapamıyor. O zaman demek ki bu çok kıymetli. Demek ki karaciğerde bir şey var mı? Kemoterapiden aldığımız ilaçlardan ötürü karaciğerin sinüzoidal yapısının içi doldu mu? Özellikle oksaliplatin bunu yapar.
Hı hı.
Blue liver deriz ona. Blue liver nedir?
Evet, duymuştum.
Blue liver. Budd-Chiari sendromu nedir? Sağ kalp yetmezliğinde karında su birikir mi? Bunların hepsi Google'da sorduğunuzda size cevap verilmesi gerekir ama ne yazık ki Google'daki tüm bilgiler copy paste ile tıp doktoru olmayan insanlar tarafından yazıldığı için yazık ki böyle hani bu canlı bilgiler insanların ulaşması bile yok. üç. Karaciğere kan götüren damarda tıkanıklık varsa gene oradaki sıvı taşınamadığı için o zaman portal ven tıkanıklığı karında su biriktirir. dört. Şurada ne dedik? Sirotik, sirotik karaciğer dedik ya da blue liver dedik. Mavi karaciğer dedik. Ne oldu bak? bir, iki, üç, dört, beş oldu. Daha, daha damara geldik. altı. Tüm bunlarla birlikte eğer sizin karnınızda küçük küçük lezyonlar, metan, periton dediğimiz yerde tümör nüksetmeye başladıysa karında sıvı birikir. Tümör, pankreas tümörü, tümörü nüks ettiyse karında sıvı birikir. Yedi. Damarın içine giriyoruz şimdi. Damarın içinde kanı tutan madde albümindir, proteindir. Eğer protein değerleri düşerse karında su birikir. O zaman protein değerinin düşmesinin sebebi böbrekten prot, e, böbrekten protein kaybediyorsak nefrotik sendrom, karında su birikir. Protein değerinin düşmesi, eğer bir kronik hastalık varsa, yara varsa vücut proteini oraya hep kaybettiği için gene kronik hastalıkta karında su birikir. Şimdi damarın içindeyiz. Çıkalım damarın içinden dışına. Eğer hasta protein düşüklüğüne geldim. Hasta yeterli protein almıyorsa Damarın içinde tutamazsın.
Hı hı.
Karında su birikir. Yeterli karnını doyuramıyorsa, bilinçli protein almadı, yeterli karnını doyuramıyorsa karında su birikir. Yeterli miktarda yemesine rağmen pankreas hastalığı yüzünden ya da mide hastalığı yüzünden ya da başka bir nedenle protein emilimi mümkün olmuyorsa karında su birikir. Protein bir şekilde emildi ama karaciğer başka nedenle hepatit B'ydi, C'ydi, kronik karaciğer hastalığı ve siroz varsa gene protein düşük olur. Protein üretemez, albümin yapamaz karaciğer. Karında su birikir. Tüm bu mantığın içinde dikkat ettiyseniz otuza yakın karında su birikme sebebi saydım. Özetleyecek olursak karında su birikme sebebi öncelikle tersten başlayalım. Damarın içinde kanı tutamamak, damarın içinde kanın sulu kısmını tutamamaktan kaynaklanır. O zaman demek ki protein eksikliği. Protein eksikliğini nasıl çözeceğizi ikinci maddeye geçiyorum şimdi, birazdan anlatacağım. Demek ki şimdi ikinci maddeye geçtim. Protein eksikliğini nasıl çözüyorum? Şurayı yazmıştım. Bir, beslenme uzmanı, bütüncül tıp uzmanı, Onkoliv klinikteki bütüncül tıp uzmanı yeterli seviyede ve etkin bir şekilde protein almasını sağlar ve her gün takip eder. İki, aldığı proteinleri sindirilmesi için yeterli enzim, ilaç verir. Üç, eğer yet-, pankreas bile çalışmıyorsa pankreas enzimlerini de yeterli bir şekilde verir. Çünkü protein sindirimde pankreas etkili olmakla birlikte pankreas çalışmadığında hasta ishal olur.
İshal oluyorum, ishal oluyorum, şişkinlik.
İshalsın. Ve ishal olduğu için de proteini emilmeden kaybeder. Demek ki üç, onun emilimini sağlar. Dört, karaciğerde eğer yeterli protein sentezi yoksa, karaciğer yorgunsa daha kolay sindirilebilecek olan protein kaynaklarını beslenme uzmanım temin eder. Demek ki buna göre yorumlayacak olursak buradaki bizim beslenme uzmanımız protein ihtiyacımızı karşılaması gerekir. Protein ihtiyacını karşılamaktaki engellerimiz nelerdir? Bütüncül tıp uzmanımız için. Bir, hastamızın ağzı kemoterapi aldığı için yara olabilir. Yarayı tedavi etmek zorunda. İki, hastamızın dişleri dökülmüş olabilir. Blender'dan geçirilmiş ya da kıkırdak sıvı proteinler vermek zorunda. Üç, hastamızın çenesindeki çiğneme kasları zayıflamış olabilir. Çiğneme takati kalmamış olabilir. O yüzden gene yutmalık proteinler vermek zorunda.
Dört, bu çeneden girdikten sonra bu protein, çeneden girdikten sonra bu protein burada midenin içine yeterli miktarda protein girebilmesini sağlaması gerekir. Ne var ki bu karın kapalı bir kap olduğu için, mide de onun içinde ayrı bir kapalı kap olduğu için midenin içine sizin bir litre proteinli etli çorba koyabilmeniz için bin cc, bir litre, bir maşraba, yarım maşraba, açıkça söylüyorum gün içinde, demek ki midenin o kadar genişlemesi gerekir. Ancak karnının içinde sıvı varken nasıl karın zarına karın gerginleşti, sertleştiyse karnının içindeki su da kapalı kaplar teorisine göre mideye basınç uygulayacağı için sizin mideniz sizin mideniz büzüşecek. Büzüştüğü için de benim hastam üç kaşık çorbadan sonra doymaya başlayacaktır. Ve yeterli proteinin alınmasında engeldir. Karında su birikmesi. Yeterli protein alamadığı için karaciğere yeterli protein kaynağı gitmeyecektir. Karaciğer zaten hasta olduğu için yeterli protein yani albümin üretemeyecektir. Yeterli albümin kan damarının içinde olmayınca, kan damarının içine girmeyince sıvı karın boşluğuna kaçacaktır. Sıvı karın boşluğuna kaçınca mideyi tekrar ittirip büzüştürecektir. Karındaki su giderek artacaktır. Ve karındaki suyu siz tekrar arttırdığınız zaman bu kez beş kaşık çorba yerine üç kaşığa düşecektir. Yine yeterli protein almadığı için artık kısır döngü başlayacak ve hasta bu anlamda artık yeterli protein almadığından önümüzdeki aylarda karın şişliği ve karında sıvı kaybettiği için takatsizlik, halsizlik, şiddetli zayıflama. Çünkü vücuttaki kendi kas proteinlerini kullanacaktır. Şiddetli zayıflama başlayacaktır. Şiddetli kas zafiyeti neticesinde çiğneme kasları etkilenecektir. Çiğneme kasları etkilenince yutma kasları da etkilenecektir. Yemeği yiyemiyorum, yutamıyorum, boğazımdan geçmiyor. Bir türlü boğazımdan geçmiyor gibi yakınmalara neden olacaktır. Halbuki boğazdan geçme sebebi yutma sebebidir. Bu yüzden biz bu kısır döngüyü kırmak zorundayız. Ve biz bu kısır döngüyü kırabilmemiz için karındaki suyu sudan kurtulmamız lazım gelir. O zaman Kabaca anladınız. Proteine geldim. Kalpse kalbi tedavi edeceğiz. Bakın proteini tedavi ettim şu anda. Damar tıkalıysa, portal ven tıkalıysa portal veni gerekirse stentle açmam gerekir ki açıyoruz. Karaciğerin sirozu, damarları tıkandıysa e, yapacağımız çok şey yok ama gene Ursaktiv'di, kan sulandırıcıydı. Dikkat ederek diğer unsurları düzelterek karaciğere yardım etmeye çalışıyoruz. Karaciğeri boşaltan damar, batçiğeri varsa batçiğeri açmaya, bypass yapmaya, stent koymaya, TIPS dediğimiz işlemler yapmaya çalışıyoruz. Karaciğerin sağ kalp yetmezliği varsa onu da kardiyologlarla birlikte sağ kalp yetmezliğini tedavi etmeye çalışıyoruz. Hızlıca buraya kadar geldim. Bunların hepsi ayrı ayrı en az bir önceki anlattığım kadar başlık. Peki o zaman demek ki bunu anlattık. Peki karın zarında ne varsa onu anlatacağız. Onu birazdan. Eğer şimdi de tekrar gündeme getirelim. Karın suyuna gelelim. Sonra karın zarında tutulum varsa anlatayım. Arkadaşlar karın suyunu boşaltalım o zaman hocam rahat yesin dediğinde hastamız. Ne tür yöntemle boşaltabiliriz? Bir, idrar sökücülerle boşaltabiliriz. O yüzden biraz önce böbreğini ultrasonla kontrol ettim. İki, karın suyunu beşer litre, onar litre bir anda alabiliriz. Üç, karnı bir kateter takarak her yemekten önce bir litre, litre su boşaltıp yerine bir litre gıda koyarak boşaltabiliriz. Bakın çoktan ilginç bir şey yaptık. Dikkatli bir süreç. Bir, idrarla boşaltacağız dediğimizde, yani idrar sökücüyle boşaltacağız dediğimizde sınırlı. Hepsini boşaltamıyoruz. Bir de orada sıvı dengesini de bozabiliyoruz. İki, eğer bir anda boşaltırsak beş litre insandan siz sıvıyı bir anda alırsanız beş porsiyonluk protein alıyorsunuz. Zaten protein eksikliği başıma belaydı. Pek çok doktor bunu almaktan korkuyor. Haklılar. Çünkü bir hastada iki ay boyunca karnından su alırsın, sonra alamazsın. Alınacak su kalmaz, protein kalmaz. Üçüncü bizim uyguladığımız yöntem ise hastanın karnını musluklu kateter takıp sürekli açık bırakıp hastanın sıvı kaybetmesinden ziyade yerine koyma metodu ile gene beslenme ve bütüncül tıp uzmanlarımız yemeklerden önce bin cc elimizden musluğu boşaltıp hemen yemekle birlikte buraya e, bin cc kolay protein kaynağı çorbalar içirmeye hedefliyoruz ki o boşalttığımız yeri protein dolduralım ve bu hastayı o protein açığını kapatalım. Mantığımızı böyle çalıştırıyoruz. Neden? Bu kapalı kaplar teorisini e, lisede fizik öğretmenimizin öğrettiği kapalı kaplar teorisini, bu arada öğrenciler madem çekim oluyor selam söyleyelim. Demek ki öğretmeninizin kapalı kaplar teorisi diye öğrettiği mantık burada kullanılacakmış. O zaman bunu imzamıza atalım. Peki hocam, Üçüncü bir cümle, tersten geliyoruz ya, şimdi proteini bu şekilde anlattık, albümini yerine koymayı. Karın zarımızda bir şey varsa ne yapacağız? Karın zarında olup olmadığını bir kere gözümüzle görmek gerekir. Karnın içine laparoskopik olarak kamerayla giriyoruz. Karnın içine laparoskopik olarak kameraya girdiğimizde eğer bir parça varsa hemen o parçayı alıyoruz, hemen patolojiye gönderiyoruz. Burada kötü huylu bir şey var mı? Çünkü onlardan da sıvı sızabilir. Hani iğne batırıp as- asit alalım değil, iğne batırıp asitle baka, asitin içinde tümör hücresi var mı diye bakabiliyoruz vesaire. Aynı şurada olduğu gibi. Ya da e, kan testlerinden e, C on dokuz dokuz artmış diye ondan anlamaya çalışıyoruz. Ya da iğne batırıp sıvı alıp onu sitolojide çalışıyoruz. Ya da direkt radikal bir şekilde gene üçüncü maddede gene bizim yaptığımız o karnın içine kamerayla direkt girip gözümüzle görüyoruz. Hatta gözümüzle gördüğümüz yetmez deyip parça alıyoruz ve o parçayı patolojide çalışıyoruz. Eğer kötü huyluysa gerekirse karnın içine yüksek basınçlı kemoterapi uyguluyoruz. Ve böylelikle oradaki tümör hücreleri varsa bile onu da yok edeceğiz diye uğraşıyoruz. Bu üçüncü maddede karnın içindeki tümörün nüksetmesi varsa özellikle pankreastan, mideden, diğer hastalıklardan sonra karında sıvı biriktiğinde bu yöntemi kesinlikle uygulayacağız diye uğraşıyoruz. Bu çok kıymetli burada arkadaşlar. Demek ki karın zarında senin şu anda bilmeliyiz. Anladın mı dediğim lafı? Geri kalan karaciğere, blue liver, kemoterapi vesaire onları en azından kontrol edebileceğimiz başlar. Bizim için en önemlisi bir pankreas hastası için, şimdi ikinci yılın içinde gideceğiz, üçüncüyü gideceğiz. Ee, karın zarında var mı yok mu? Bir de karnımdaki biriken sıvıyı nasıl boşaltırım? Karın zarına var mı yok mu dediğimde basınçlı kem varsa basınçlı kemoterapiyle vesaire oraya kurutmaya çalışarak sıvıyı önlemeye çalışıyoruz. yüzde yüz başarılı değiliz ama yani topyekün bu fotoğrafı yönetirsek o zaman karındaki sıvıyı yok etme noktasında tabii ki yine normal dünyadaki örneklerimize göre çok daha başarılı bir süreç yönetiyoruz. Şimdi ben bu vesileyle hem stajyerimizi bunu anlatmış oldum.